Merhaba arkadaşlar, ben Motaslar'la bugün Granny üç oynuyoruz. Bir sıkmasan olur mu artık ter. Ter. Bugün normalde oynuyoruz. Hadi bakalım geçelim. Üçü de var yani. Yorganın altındayım. <laughs> Hadi bakalım. Ya geç abi ya. Sanki bilmiyorsunuz ha. Bir yer aldım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Uyandık. Oynadığım için Granny'yi biliyorum yani. Ondan yani. Herkes biliyor zaten. iki bin yirmi üçteyiz zaten abi, Allah Allah. Şurada bir şey var mı? Hadi be. Ne bu? Bu şey ya. Hadi bakalım, bu kapının mıydı? Neyindi? Anasını tövbe estağfurullah. Ya arkadaşım. Korktum ya. Kapan ya. Ya gördük şimdi abi. Ya kesin gördü abi. Oho. Geldi mi? Böyle koştu lan o tas gibi. Ay yuh. Oğlum yeter ama ya. Tam da şeyin şeyle. Ya görmedin de ya. Abi o. Ya yürü git ya. Arkadaşlar bende kuş balık var. Yani adı zaten Paşa, erkek. Balığın adını koymadık, bir tane var. Bunun adını da koymadık yani, beta balığı zaten. Ben kendi hani paşa falan mesela. Me, köpek adı ama balık adı ne olur ki? Ay.
Yani şöyle bakalım. Şey izliyorum ya, Emirhan Kuruoğlu'nu. Bir tane kanalı var. Şey yapacağız. Bir tane kanalı var yani. Hangi kanal var herkes izliyor. Çok güzel filmler atıyorlar yani. Ha, kanal artık çocuk kanalı mı olacakmış neymiş? Ne bu abi? Bu abi nereden görüyor? Göremiyor mu? Son dakika girdik değil mi? Anız. Estağfurullah. Oğlum bu ne lan? Abi bu hemen çalışırdı. Allah Allah. Ya yürü git. Ya öldük ki şimdi. Kapan kuracak bak kesin biliyorum. Gitsin biraz uzaklaşsın da kaçalım yani. Kaç gündür video atmıyorum ben yani böyle şeyler falan yapıyorum da. Artık atayım dedim yani. Çocuklar izlesin dedim. Ne yapayım yani. Bir şey yok. Dede buradan gelirse oha derim artık. Yuh derim artık, yemin ederim ya. Abi bu ne için neyin ya? Dede uyuyor mu acaba? Yok. Bir videoda falan bitireceğiz mi bakalım. Bakalım bu ne ya? Ne? Kaç abi. Kaçabiliyorsan. Atlasak bir şey olur mu? Allah Allah. Ananı. Oo, abi sıkarsa var ya gider gittim ben ha. Vallahi arıyorum arkadaşlar bak. Nerede? Oo yürü git. Oğlum galiba burada atlarmış şuraya. Nerede? Gittin mi? Aa, oo, biz öleceğiz ki şimdi burada. Ne oluyorum? Tövbe tövbe. Ayı mısın ya? Kaç abi kaç kaç. Bu ne istiyor? Bir şey bulamadık. Bu sene ya. Abi oynadım da yani. Bazı şeyler bilmiyorum ya. Çok, yani çok güncelleme gelmiş. Vay be. Bak tahtayı biliyorum. İlk önce ondan geçmeyelim. Şöyle.
Burada bir şey yok mu ya? Yok. Bir şey yok mu abi burada? Heh, o bunu biliyorum abi. Bitiririz bitiririz ya. Ya yürü git ama ya. Hadi bak ya. Üf. Arkadan dolanacağım. Yukarıda mıydı o? Evet. Ananı sikeyim, tövbe estağfurullah. Oy. Aho ya. Çıkacak kesin. Abi lütfen görmedim de ya. Gitmiş midir ki? Ananı sikeyim tövbe estağfurullah. Oo. Ay. Sıcak terler aktı vallahi bende. Ay. Ay. Ha, yere git lan. Ya olmaz böyle şey ya. Neyse abi. Gördün mü dediği? Kurun oradan dedi oradan çakal. Aşağı buradan mı insan buradan mı? Oğlum bari. Bir şey yok zaten buradan ne olacak? Aa yeter. Gürültüye gelmez mi o? Aa aynı yer bir daha girdik. Aa kablo. Abi alacağım vallahi alacağım. Arkadaşlar gittik. Bir şey olmaz. Böyle yatağın altına saklanalım. Görürse sikerim ama yeter. Bak. Ne oldu? Görmedin değil mi? Görmedi. Tamam. Görürse sikecektim ama yeter. Heh. Aman ne ara dokuz dakika oluyor ya. Tamam.
Gitti mi? Çünkü oradan dolanacağız. Ya oradan dolan. Ay senin Granny gibi amına koyayım ya. Aynen az kalsın vuruyordu. Yahu. Yahu. Of ya. Üf, bir daha mı yakacağız abi? Allah'ım ya. Bitti mi? Ay korktum vallahi bitti diye. Var ya Granny üç oynuyoruz lan ilk defa. Tabii videoda attım. Yok kaç kere oynadım da. İlk defası ya. Buradan kaçacağız abi. Bu bölüm kaçacağız. O yangını yaktık ya. Bir daha gitmemiz gerekmiyor oradan değil mi? Şunu şey yapmayalım da. Üst tarafta. Değil mi? O ikisi de burada hem de. Sıkma. Tamam abi kaçtık kaçtık. Şimdi abi oradan dolanacağız, oradan dolanacağız, oradan işte. Anladınız yani. Sonra taşları vuracağız. Abi çok değişmiş ya vallahi var ya. Ya buradan da çıkmazsın değil mi? Tatlıyı alabiliyor muyuz? Hadi be tüh. Yukarıya da çıkacağız bile biliyor musun? Ay oğlum yeter ama ya. Buraya gelmeyecektik ki biz. Kablo ne için ya? Hadi. Abi kablo ne için? Sen ne veriyorsun? Ya yürü git. Allah'ım ya. Gelmiş ya pusmuş. Allah ölmeyelim. Şöyle şu aşağı at. Sese gelecek zaten bu. Aa! Iskaladı çocuk. O.
Karını sandım lan. Sopayı gördüm sandım ay. Ay ay. Görme bir kere, görme ya. Gel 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 gel. Ay kaçtık, iyi kaçtık. İyi kaçtık, iyi kaçtık. Tamam. Buraya hak gelir ama. Şimdi Granny'nin gitmesini bekleyeceğiz bir saat, değil mi? Nereden gitti? Neymiş? Kokonat, kokonat, kokonat. Bunu bir daha yakacağız. Önce bir kokonatı mı kessek? Kokonatı keselim. Abi ilk önce ne yapalım biliyor musun? İlk önce bir yakalım. Zaten koyayım. Kişi. Oo, o yürü git. Hadi inşallah burada yoktur ya. İnşallah çıkacak. Çok güzel. Buradan gelmezsin değil mi lan? Gelirmiş. Gelmez değil, gelirmiş. Çok güzel de gelirmiş hatta. Bunu da şimdi tuvalet açacağız. Tuvalet yani. Tuvalette aman ev ne yapayım? Allah Allah. Abi, bir saat dolandıracaksın şimdi ha. Ne? Kabloyu ne yapayım? Buraya mı bağlıyorduk ya? Ba- Bazılarını hatırlamıyorum ben.
Of, geçeriz sandım ya. Abi sakat ya. Bu oyun sakat ya. Yemin ederim sakat ya. Ay deli ediyor insan, yemin ederim deli ediyor ya. Allah'ın gerizekalıları ya. Ay yanından tam geçeriz dedik. Zikzak çektik ama neyim yok. Ama neyim? İlla öldürecek bizi illa. Bir de kapı da açılmıyor. Bir de kilitlemişler. Abi sanırım son gün veyahut da dördüncü gün. Var ya bittik biz ya. Of, şimdi hepsi yukarı yukarıdır şimdi. Ben biliyorum abi. Şimdi onları aşağısına in. Bir saniye. Şöyle bakalım. Buranın şeyi ol olabilir mi ya? Elektrik diyor yani. Kapıdan gireceğim bu sefer ya. Arkadaşlar yani kaça kadar yaparız ya? otuza kadar böyle yarım saat yani video çekerim ben böyle. Odamdayım. Bir de odamdayım yani. Yarın da okullar var. İyi çalışın bak. Dersinizi iyi çalışın. Vallahi diyorum bak. İşçi olun şey yani şey değil de yani. Gelin paranızı gerekli olanlara harcayın. Gereksizlere harcamayın. Benden tavsiye vallahi. Ben okulumu bitirmeye çalışıyorum. Vallahi diyorum. Gelecek sandım. Tuvalet dedim, bu şurasıydı. Adını sikeyim, tövbe estağfurullah. Ay. Arkadaşlar küfür diyorum ama yani korkuyorum çünkü. Affedersiniz tabi. Yani kusura bakmayın yani. Emirhan Koreoğlu'nu izliyorsunuz tabi. O da küfür ediyor yani. Ona bir şey demiyoruz. Bana deyin, demeyin. Bana demeyin yani. Ha. Şimdi diyecekler onda bir misin? Yani ben bazen küfür ediyorum korkunca. Bazen Allah diyorum. Korktuğum zaman. Bazen hiçbir şey demiyorum. <laughs> Öyle bir şey yani. Ama bugün son gün. Ya yürü git. Ya arkadaşım. Abi niye burada doğuyorlar ki şimdi ya? Ya nereden görüyor ki zaten? Abi ya, ooo ya. Abi şimdi yine öleceğiz. Allah'ım ya. Alsana bir saat alamıyorsun ya. Son gün abi. Tamam.
Ne bu? Olmadı. Ya oho ya, oh ya. Ya vurmaz da ya, oho ya. Ya Allah'ım ya. Ya siktirin yüzünden öldürülür mü ya? Ya siktir git amına koyayım ya. Allah Allah ya. Yarrak gibi amına koyayım. Üçünüz de oradasınız ya, ikiniz de ya. Allah Allah. Yarrak gibi amına koyayım. Ne orada korkutuyorsunuz ki şimdi ya? Allah yarrak var amına koyayım ya yanımda değil mi? Allah suruk var yanımda. Siktiğimin şeyleri ya. Oho ya. Yarrak var amına koyayım yanımda, yanımda değil mi? Yarrak var. Ben geride kalır ya. Amına koyayım ya. Tövbe tövbe. Küfür ettiriyorlar akşam akşam ya. Allah Allah. Arkadaşlar bu kadardı videomuz. Abone olmayı ve like atmayı abone olmayı ve like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Beğenmeyi de tabii ki de. Bir de bildirimleri açarsanız sevinirim arkadaşlar. Böyle böyle videolar gelecek. Emin olun. Haydi arkadaşlar güle güle, abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Görüşürüz arkadaşlar. İyi akşamlar. Görüşürüz.